Bartın, doğanın, tarihin, beşeri kültürün bütün ihtişamı ve saflığıyla karşılar misafirlerini. Her cadde, mahalle ve sokağında, modern kent kültürüyle tarihin gizemli ve sessiz tanıklarıyla huzurlu bir yolculuğa çıkartır. Dünyanın dört bir tarafından Bartın'ın eşsiz güzelliklerini görmeye gelen misafirler havayoluyla Ankara ve İstanbul'a, buradansa karayolu ile Ankara'dan 283, İstanbul'dan 420 kilometre kat ettikten sonra kendilerini bu yeryüzü cennetinde bulurlar. Adını muhteşem akan su anlamına gelen, Bartın Irmağı'nın eski dönemlerdeki adı olan Partenios'tan alan Bartın'ın sokaklarını geziyoruz. Her köşesi zengin ve mistik bir dokuyla örülü Bartın, bizlere doğanın, tarihin ve zengin Anadolu kültürünün kapılarını açıyor. Kadim geçmişiyle bizleri selamlayan tarihi yapılar, kentin neredeyse bütün sokaklarında karşımıza çıkıyor. Kente adını veren Bartın Irmağı'nın berrak suyu, seyrine doyum olmayan bir güzellikle akarak tıpkı insanları gibi sıcacık bir tebessümle karşılıyor bizi. Gezi tekneleriyle Bartın Irmağı'nda ilerlerken adeta efsunlu bir rüyadaymışız gibi önümüzde uzanıp giden ırmağın seyriyle kendimizden geçiyoruz. Bartın Irmağı'ndan inerek ayağımızı karaya bastığımızda her tarafı buram buram tarih kokan Bartın'da Osmanlı döneminin izlerine rastlıyoruz. Adeta geçmişle bugün arasında bir bağ kuran Kemer Köprü ve Orduyeri Köprüsü, ecdadın bıraktığı en önemli tarihi miraslar arasında. Geçmişi 1900'lü yılların başlarına dayanan ahşap Bartın evleri, kentin kültürel dokusunu en iyi yansıtan birer sanat eseri.
Bartın'dan ülkemize kalan bir diğer tarihi miras da günümüzden tam 80 milyon yıl öncesine ait lav sütunları. Hz. Muhammed'in sancaktarı Ebu Derda Hazretlerinin ebedi makamı her gün onlarca ziyaretçiye kapılarını açıyor. 150 yıllık İbrahim Paşa Camii ve kentin en eski yapılarından biri olan Arap Camii, Anadolu İslam kültürünün o eşsiz güzelliğini yansıtıyor. Bartınlı kadınlarımızın kendi elleriyle tamamen doğal olarak yetiştirdiği sebze, meyve ve süt ürünleri yaklaşık 200 yıldır Galla Pazarı'nda halka sunuluyor. Tadımlık bir ziyaretle Bartın'ın en meşhur el sanatlarından biri olan ve 17. yüzyıldan beri icra edilen tel kırma işlemeciliğini görüyor ve yöre insanının el becerisine bir kez daha hayran kalıyoruz. Karadeniz'in eşsiz güzellikteki tabiat harikası, İnkumu. Kilometrelerce uzunluğundaki plajı, eşsiz denizi ve gönülleri fetheden manzarasıyla İnkumu, masmavi bir huzurla kaplıyor içimizi. Her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği İnkumu kumsalında yetişen özgün kum zambağı da bir hayli ilgi çekiyor. İnkumu'ndan sonra kendimizi Kemal Samancıoğlu Etnografya Müzesi ile tarihe tanıklık ederken buluyoruz. İsmini Bartın'ın en saygın sakinlerinden biri olan merhum Kemal Samancıoğlu'ndan alan Bartın Etnografya Müzesi, Bartın halkının büyük özverisiyle tam 10 yıldır yerli ve yabancı turistleri tarihin gizemli yolculuğuna çıkarıyor. Batı Karadeniz'de kıyıdan iç kısma doğru uzanan 3 dağın oluşturduğu Küre Dağları, Bartın'ın eşsiz doğa güzelliklerinden biri. Küre Dağları, Karadeniz bölgesi ve ülkemiz için adeta akciğer görevi görüyor. Çeşme Cihan. Fatih Sultan Mehmet Han, Amasra'ya olan hayranlığını işte bu sözcüklerle dile getirdi. Dünyanın göz bebeği anlamına gelen Çeşmi Cihan benzetmesi, Amasra'nın kusursuz güzelliğini tam anlamıyla ifade ediyor. Muhteşem manzarası, billur gibi kumsalları, yemyeşil ormanları ve ufka doğru uzanıp giden masmavi deniziyle Amasra'yı görünce Fatih Sultan Mehmet'e bu benzetmesinden dolayı hak veriyor ve onun anısına tebessüm ederek Amasra'yı izliyoruz.
Küçük Hamam, Cenova Şatosu, Kuşkayası Yol Anıtı gibi Roma ve Cenevizlilerden kalma yapıları ve diğer Ceneviz kaleleriyle birlikte UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'ne alınan kalesiyle Amasra her köşesiyle göz kamaştırıcı bir güzelliğe sahip. Yıllar önce adaya bırakılan tavşanların ikamet ettiği Tavşan Adası, geçmişten günümüze bir köprü gibi uzanıyor. Ülkemizin zengin mutfaklarından birine sahip Bartın, görsel ziyafete, damak tadınızı da davet ediyor. Birçok nefis lezzetiyle bu daveti sunan Bartın, damak tadımızı cezbediyor. Bartın'ın eşsiz lezzetlerinden güçlükle ayrılarak sahile iniyoruz. Yerli ve yabancı turistin büyük ilgi gösterdiği sahil, bütün yaz günlerinde olduğu gibi yine cıvıl cıvıl, yine rengarenk. Biraz olsun serinlemek için masmavi sulara bırakıyoruz kendimizi. Burada denizin tadını çıkarıyor, doyasıya eğleniyoruz. Denizde geçirdiğimiz zamanın yorgunluğunu her Bartın ziyaretçisinin yaptığı gibi tekne turuyla atıyoruz. Karadeniz'in tertemiz ve berrak suyunda gün batımına doğru yol alıyoruz. Günün bu son dakikalarında Bartın'ı ve gün batımını seyrediyoruz. Boğazımızda düğümlenip yüreğimize sızan güneşin son damlaları güzergah boyunca yolculuğumuza eşlik ediyor. Sabahın ilk ışıklarıyla Kurucaşile'ye geçtiğimiz zaman Küre Dağları Milli Parkı'nın egzotik havasını soluyoruz. Ülkemizdeki tek pan park olan Küre Dağları Milli Parkı'nı gezerken bu doğal güzelliğin binlerce bitki ve hayvan çeşidini bünyesinde barındıran, tabiatın insan elinin hışmına uğramamış yeryüzü cennetlerinden biri olduğuna kanaat getiriyoruz. Bunun yanında bakir koyları ve büyük şehirlerin karmaşasından uzak sahilleriyle Kurucaşile, kulağımıza gerçek huzurun sırrını fısıldıyor. Ulus ilçesinde bulunan Ulukaya Şelalesi de bir yeryüzü cenneti olan Bartın'ın doğa harikaları arasında. Bu cennette insanın gerçek huzur ve dinginliğe erişmesi hiç de zor değildir. Bu doğal harikaları ile göz kamaştıran Ulus, aynı zamanda bölgenin yayla turizmine de ev sahipliği yapıyor. Yazın sıcağından bunalarak doğayla iç içe bir tatil yaşamak isteyenler, Uluyayla başta olmak üzere Ulus yaylalarında temiz havanın keyfini çıkarıyor.
Ve gün batımının kızıl saltanatı gökyüzünde hükmünü sürmeye başlıyor. Rüya gibi bir keşfin ardından günün yorgunluğunu atmanın en iyi yoludur Bartın'ın gün batımını seyredalıp sıcacık çayınızı yudumlamak. Şüphesiz ki insan Bartın'da hayatın anlam ve önemini kavramakta güçlük çekmiyor. Bir parça huzur, bolca doğal güzellik ve insan özünde bulunan saf iyilik. Gün sona ererken çeşmi cihanı barındıran gümüş tellerin yeşil memleketine bakarak ince hayallere dalıyoruz. Bartın, bir parça huzur, bir parça sevgi, bir parça tabiat, bir parça cennet.